Hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün Mağazan Olsun'un bayiliğini konuşacağız arkadaşlar. Mağazan Olsun yani bizim şirketimiz yapmış olduğumuz hizmetlerin e, satışını gerçekleştirerek hangi gelirleri elde edebileceğinizle ilgili çok kıymetli bilgilere sahip olacaksınız. E, biz İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir bilişim firmasıyız arkadaşlar. Tam dokuzuncu yılımıza girmiş durumdayız. E, ve e-ticaret konusunda herkese çözümler üretiyoruz. Şu an itibariyle de bünyemizde iki bin sekiz yüzden fazla e-ticaret mağazasını barındırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir hizmet veriyoruz. Evet, şimdi gelin isterseniz hiç vakit kaybetmeden Mağazan Olsun nedir sorusuyla bir başlayalım arkadaşlar. Mağazan Olsun bir e-ticaret çözümleri üreten bir platformdur arkadaşlar. E-ticaret konusunda tedarikçilere, ürünü satmak isteyen firmalara, e-ticaret yapmak isteyen işletme ve özellikle de bireylere, ürünü ve şirketi olmayan bireylere direkt çözümler sunup bu çözümlerle direkt her iki tarafın da ihtiyacını karşılayacak e, ortaya hizmetler sunuyor. Ve direkt bu iki yapının birleşmesini sağlayan noktada tam Mağazan Olsun oluyor arkadaşlar. Peki gelin isterseniz Mağazan Olsun tedarikçilere hangi avantajları sunuyor ki tedarikçiler burada bulunsun arkadaşlar. Mağazan Olsun tedarikçiler arkadaşlar daha çok müşteri, daha çok ciro ve daha çok kazanç imkanını sunuyor. Peki bunu nasıl sağlıyor diyeceksiniz. Bunu da şu an bünyesinde zaten binlerce e-ticaret mağazası var. Tedarikçilere diyor ki gel ücretsiz tedarikçi olarak sisteme gir, ürünlerini satışa koy ve direkt benim binlerce mağazamda direkt anında satışa çıkar. Olay tedarikçiler için bundan ibaret. Bir firma daha ne isteyebilir arkadaşlar baktığınız zaman? Hiçbir şey istemez. Hazır bir satış kanalını onlara anahtar teslim sunuyor. Gelelim diye, e, işin diğer tarafına arkadaşlar, diğer noktasına. E-ticaret yapmak istiyor günümüzde herkes. Ama e-ticaret yapmakla da ilgili e-ticarete başlamak özellikle de ürününüz, şirketiniz yoksa, ciddi bir sermayeniz yoksa çok da kolay değil. İşte Mağazan Olsun bunu özellikle de bireyler için çok kolaylaştırılmış bir anahtar teslim, her şey dahil e-ticaret uygulaması yapıyor arkadaşlar. Nedir bu diyeceksiniz. Direkt siz arkadaşlar Mağazan Olsun'dan bir mağaza aldığınızda direkt e-ticaret sitenizi hazır olarak veriyoruz. İçerisinde ürün arama derdiniz olmuyor. On binlerce ürünü hazır olarak size sunuyoruz. Ve on binlerce ürünü destekleyecek tedarikçileri de zaten biraz önce karşı tarafta gördüğünüz hazır olarak sistemde bulunduruyor arkadaşlar. Direkt bu sistemde canlı, aynen büyük pazar yerinde olduğu gibi hazır tedarikçiler var. Ve arkadaşlar hazır bir altyapı sunuyor. Hazır altyapı ne arkadaşlar? Şirket kurmanıza gerek yok diyor. Bankaya gidip sanal post bağlatmana gerek yok diyor. Kargo firmasına gidip anlaşma yapmana gerek yok diyor. Benim kargo firmalarımı kullanacaksın diyor. Ve direkt S S L güvenlik sertifikasıydı vesaireydi. Mağazanın teknik altyapısını falan takip etmenle de ilgili hiçbir şeyle uğraşmana gerek yok. Anahtar teslim, ben sana bu hizmeti vereceğim diyor. Peki geriye ne kalıyor?
Bir mağaza sahipleri soracağı tek şey konu şu: ben nasıl satış yapacağım? Bu konuda da seni ücretsiz eğitimlerle destekliyorum diyor. Yani kısaca toparlayacak olursak bir birey e-ticaret yapmak istediğinde, mağazan olsuna geldiğinde şirket kurmadan, ürün bulma derdi olmadan ve en önemlisi ürüne sermaye bağlama gibi bir riske girmeden kendi markasıyla bir günde on binlerce ürünü kendi mağazasından satacağı şekilde e-ticarete başlama imkanını sağlıyor arkadaşlar. Ve direkt piyasada da bu alanda rakipsiz bir hizmet sunuyor. Şimdi işte arkadaşlar bu iki kanadı birleştiren platformun ismi Mağazan Olsun. Mağazan Olsun bu pazarı kendisi zaten halihazırda kuruyor. Aynı zamanda pazarı kurarken kendi bünyesinde direkt bayilerine de yer veriyor. Benim bayim de olabilirsin ve direkt bu bayilik olduğun andan itibaren aynen benim gibi bu pazara ortak olursun diyor. Bayi olduğun andan itibaren ister tedarikçi çalışması yapabilirsin, ister mağaza satışları, e-ticaret çözümlerimizin satışlarını gerçekleştirebilirsin ve bunların hepsinden çok ciddi oranlarda gelir elde etme imkanını sunuyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bir buçuk dakikalık harika bir videomuz var bayiliği anlatan. Onu seyrettikten sonra hızlı bir şekilde devam edelim. Buyurun.
Mağazan olsun bayisi ol, e-ticaret dünyasının kazananı sen ol. E-ticaret dünyasının hızla büyümeye devam eden markası Mağazan Olsun, bayilik ağını genişletmeye devam ediyor. Günümüzde herkes e-ticaret yapmak istiyor. Üreticiler, ürün satanlar, hizmet sunanlar, eğitim verenler, evinde üretim yapanlar, hatta ürünü ve şirketi olmayanlar. Peki bu insanlar nereden ve nasıl e-ticarete başlayacaklar? Neden sizin bayiliğinizden başlamasınlar? Günümüzün en trend işi olan e-ticaret alanında hem işletmelere hem de şirketi ve ürünü olmayan bireylere anahtar teslim çözümler sunan Mağazan Olsun'un bayilik fırsatını değerlendirerek küçük bir sermaye ile Mağazan Olsun bayisi olup sınırsız bir pazardan yüksek kazançlar elde ederek özgür bir şekilde çalışacağınız kendi işinizi başlatabilirsiniz. Üstelik bayilerimiz için tüm eğitim ve hizmetlerimiz ücretsizdir.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz üzere şu anda herkes e-ticaret yapmak istiyor. Peki herkes e-ticaret yapmak istiyorsa e-ticaret yapmak isteyen kişilere de işletmelere de birinin hizmetler sunması lazım ve şu an piyasada e, bununla ilgili yüzlerce firma var. Ama bu firmaların arasından öyle bir firma ayrılıyor ki geri doksan dokuz firma sadece ve sadece işletmelere çözümler sunarken bir tane firma çıkmış. Bu firmanın ismi de arkadaşlar Mağazan Olsun, bireyler içinde. Yani milyonluk bir pazarı ilgilendiren bireyler içinde ürünün, şirketin yok. Yine de ben sana direkt e-ticaret yapma imkanı tanıyabilirim diyor. Bu bize beraberinde neyi getiriyor? Sınırsız bir pazardan çok ciddi gelir elde etme imkanını sağlayacak bir iş potansiyeliyle bizi karşı karşıya bırakıyor. Peki arkadaşlar, bu bayiliği aldığınız andan itibaren Hangi noktalardan kazançlar elde ediyorsunuz? Bunları kısaca şöyle size bir anlatalım. Direkt yetkili bayimiz olduğunuz andan itibaren e-ticaret mağazalarımızın, çözümlerimizin satış yetkilisi oluyorsunuz ve direkt bunları satabiliyorsunuz. Bayilik alıyorsunuz buradan. Aynı zamanda bayilik verme yetkiniz de var arkadaşlar. Bayilik de verebiliyorsunuz. Biz direkt ciromuzun, bayilik ciromuzun arkadaşlar, satış ciromuzun yüzde kırkını bayi kanalına satış geliri olarak dağıtıyoruz. Tedarik çekli her satıştan kazanç elde et. Buna piyasaya ortak olmak diyorum ben. Ne demek olduğunu birazdan uzun uzadıya anlatacağım. Ve satışını yapmış olduğunuz mağazaların cirosundan da gelir elde edebileceğiniz bir ciro ortaklığı ve dünyada ilk defa uygulanan bir yöntem arkadaşlar. Bunun ne olduğunu konuşacağız. Yıldız bayiliği kazanç özelliğimizde bu işte performans gösteren bayilerin hem statü olarak yükselebileceği hem de kazançlarını katlayıp sınırsız bir şekilde kazanç elde edebilecekleri bir olanaktan bahsedeceğim. Şimdi gelin bunların hepsinin detayını tek tek bir inceleyelim. Arkadaşlar siz bayi oldunuz. Bayi olduğunuz andan itibaren sadece bireylere değil, işletmelere, kurumlara, derneklere, bireylere direkt e-ticaret mağazalarımızın satışını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu satışları gerçekleştirdiğiniz anda arkadaşlar yapmış olduğunuz cironun yüzde kırkını biz bayi kanalına satış geliri olarak dağıtıyoruz. Şu anki mağaza satış fiyatımız arkadaşlar on iki bin T L. Yani biz on iki bin T L'lik bir ciroda dört bin sekiz yüz T L'sini bayi kanalımıza dağıtıyoruz. Bayilerin satacağı mağaza sırasında herhangi bir sınırlama yok arkadaşlar. Bayiler bu mağazaları ister bulundukları bölgede, ister Türkiye genelinde, isterlerse de dünya genelinde satma imkanına sahipler. Türkiye'de e-ticaret yapmak isteyen herkese direkt bu mağazaların satışını gerçekleştirip bundan çok ciddi oranda gelirler elde edebiliyorsunuz. Ee, şu an Hong Kong'dan tutun, işte Hollanda'dan tutun, hatta bugün Kanada'dan alındı bildiğim kadarıyla, Kanada'dan tutun birçok noktadan direkt e-ticaret mağazalarının satışlarının gerçekleştiğini de zaten görüyoruz şu an. Bu birinci geliriniz. Diğer bir gelir arkadaşlar sizi şaşırtan bir nokta. Direkt satışınızı gerçekleştiriyorsunuz. O satışı gerçekleştirdiğiniz andan itibaren normal şartlarda aslında alırsınız kazancınızı yapmış olduğunuz için ve direkt o geliri elde edersiniz. Orada geliriniz biter. Ama öyle bir e, sistemle karşılaşacaksınız ki çok da şaşıracaksınız. Siz mağazanızın satışını gerçekleştiriyorsunuz. Gerçekleştirdiğinizde güzel bir satış primi kazanıyorsunuz. Ama sizi bir sürpriz daha bekliyor. Satmış olduğunuz mağazalarda e-ticaret ciroları dönmeye başlayacak arkadaşlar. Ve bu dönen e-ticaret cirolarından da size ödeme yapıyoruz arkadaşlar. O e-ticaret cirosunda her dönen alışverişte sizin de ekranınıza bir gelir yansıttığını göreceksiniz. Biz buna pasif gelir diyoruz. Pasif gelir nedir arkadaşlar? Bir emeklilik geliri gibi, bir gayrimenkul geliri gibi bir defa kurarsınız ve sürekli gelir elde edeceğiniz bir imkandan bahsediyoruz. İşte bu da zaman içerisinde çok ciddi boyuta götürüp sizin için çok kalıcı ve güzel bir gelirin doğacağı bir aslında mekanizmayı beraberinde getiriyor. Şu an itibariyle bir düşün. Böyle bir bayiliğe başladınız. Satmış olduğunuz mağazalar zaman içinde şu an bizim bünyemizde üç yüzden fazla mağaza satışı gerçekleştiren bayilerimiz var. Ve bu şekilde bir satış gerçekleştirdiğinizde arkadaşlar o mağazalardaki yapılacak herhangi bir ciroda da sınırlama yok. Nasıl gelirler oluşur? Bunu tamamen sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Sorularınızı lütfen chat kısmından yazın. Hepsini tek tek cevaplayacağım sunum sonunda. E, merak etmeyin. Devam edelim. Şimdi uzun uzadıya anlatacağım dediğim ve üzerinde çok duracağım ve şu an çok önemli bir fırsat olacağım dediğim noktaya geldik arkadaşlar. Lütfen herkes buraya odaklansın. Çünkü bunun bir eşini benzerini görmeniz mümkün değil ve şu an için belki sizin için çok önemli bir fırsat, belki hayatınızda da dönüm noktası oluşturacak bir imkanla belki karşı karşıyasınız. Onun için lütfen biraz odaklanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar mağazan olsun neydi hatırlayın. Bir tarafında ürünü satmak isteyen tedarikçiler, bir tarafında da satış yapan mağazalardan oluşuyordu. Ortada da mağazan olsun kendisi ve bayileri yer alıyordu arkadaşlar. Siz bu bayiliği aldığınız andan itibaren aynen mağazan olsun gibi siz de tedarikçi bağlayabiliyorsunuz. Tedarikçi kim arkadaşlar? Elinde ürünü ve hizmeti olup satacak yer arayan firmalar. Ve herkes zaten bu şekilde piyasada, bu şekilde firma dolu zaten. Peki siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu bayilikle? Gidiyorsunuz firmalara, direkt senin ürünlerini benim elimde satacak hazır bir satış kanalı var. Ürünlerini ücretsiz olarak buraya yükleyebiliriz. Tedarikçi girişini ücretsiz olarak yapabiliriz. Buradaki binlerce mağazada senin ürünü satışa çıkarabiliriz diyoruz ve el sıkışıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde bir el sıkıştıktan sonra sizin bayiliğiniz üzerinden direkt ürünler buradaki ürün havuzuna yükleniyor. Ama bu sizin bayiliğiniz üzerinden geçiyor. Peki bu sene getiriyor arkadaşlar. O ürünler direkt ürün havuzuna yüklendiği andan itibaren buradaki binlerce mağazada satışa çıkıyor. O saatten itibaren hangi mağaza satarsa satsın arkadaşlar. Siz tüm satışlardan ödeme alıyorsunuz. Kendi yapmamış olsanız bile o satışları kendiniz yapmıyorsunuz. Kendi yapmadığınız satışlardan bile gelir elde ediyorsunuz. Şu an itibariyle iki bin sekiz yüz mağazayı geçmiş vaziyetteyiz arkadaşlar. Ve hızla ilerliyoruz. Hedeflerimiz de daha da büyük. Ama boş verin şu anki, geçen hafta zaten bununla ilgili bir yayın yaptık canlı yayında. Ee, önemli bir bayimizi seyretme fırsatını da elde ettiniz. Ee, sadece güncel olarak onu bile örnek verecek olsak arkadaşlar, şu an itibariyle bu çalışmaları gerçekleştirip aylık elli bin T L'nin üzerinde gelir elde eden bayiler var. Ne o firmanın bir ortağı, ne oraya bir sermaye koymuş, ne de bununla ilgili bir iş yükü var. Peki ne yapmış bu kişi? Bu kişi kendi söylemiyle aynen anlatıyorum. Zamanında ben bu işi gördüm ve daha bu pazar yeni kurulurken hızlı bir şekilde karar verdim ve direkt çok önemli bir tedarikçiyle bu firmayı tanıştırdım. Yani bu platformu tanıştırdım. Ve bu platformda o firma şu an milyonlarca ürün yapıyor, satışını gerçekleştiriyor ve bu arkadaşımız daha şu anki aşamada bile bu tür gelirleri elde ediyor.
Bunu neden size uzun uzadıya anlattım bu bölümü? Bu sene çok kıymetli bence bu bölüm için. Neden diyeceksiniz? Daha hala çok büyük sektör boşlukları var. Siz buradan bir bayilik aldığınız andan itibaren buradaki sektör boşluklarını, ürün havuzunu çeşitlendirerek o ürünleri buraya siz taşıyabilirsiniz. Taşıdığınız andan itibaren bu ve bunun benzeri çok daha ciddi gelirleri elde etmeniz söz konusu arkadaşlar. Yani kısacası çok ciddi bir fırsat var. Bayiliğinizi aldığınızda tedarikçiler buraya giriş yapmak için herhangi bir ücret ödüyor mu? Ödemiyor. Tedarikçiler ücretsiz. Sizin bayiliğinizle eklenecek tedarikçi sayısında bir sınırlama var mı? Herhangi bir sınırlama yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar tedarikçi ekleyebilirsiniz. Bununla ilgili sorularınız olursa lütfen chat kısmından yazınız. Evet, devam edelim şimdi arkadaşlar. Peki, bayilik aldınız buradan ve bu bayiliği yapmaya başladığınız andan itibaren ister e, isteyin ister istemeyin bazı tekliflerle karşılaşacaksınız. Nedir bu? Biz de bu işi yapmak istiyoruz. Bu bir işletme de olabilir, herhangi bir arkadaşınız da olabilir veya sosyal medyadan sizi gören herhangi birisi de olabilir. Eğer biz böyle bir mekanizma inşa etmeseydik, ben mağazan olsundan aldım, sen de git oradan al deyip bize yönlendirecektiniz. Ama biz bayilerimizi böyle çalıştırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Beraber kazan kazan yapıyoruz. Diyoruz ki o başvuru sana geldi. Direkt aç bayilik ekranını. Ben sana zaten ekran açmışım. Direkt sen ver bayiliği. E, Dilek Levent, lütfen parmağınızı kaldırmayın. Zaten soruları cevaplayacağım sunumun sonunda. E, tekrar oradan yazın. Sunumu bölmeyelim lütfen. Direkt bu şekilde e, gelen taleplere siz bayilikler verebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu vermiş olduğunuz bayilikten de çok ciddi şekilde bir kazanç elde ediyorsunuz. Nedir diyeceksiniz bu kazanç şu anda? Arkadaşlar bizim en çok satan paketimiz hepsi bir arada. Yani bütün hizmetlerimizi barındıran paketimiz. Birazdan göreceksiniz. Satış fiyatımız yirmi bin T L. yirmi bin T L'lik bu satışı gerçekleştirdiğimizde biz bunun sekiz bin T L'sini bayi kanalına satış geliri olarak dağıtıyoruz. yirmi bin T L'lik ciroda sekiz bin T L'lik kazançtan bahsediyoruz arkadaşlar. Etlisine, sütlüsüne, giderine, personeline hiçbir şekilde karışmadığınız böyle bir gelir imkanından bahsediyoruz. Ve yine mağazada da söylediğim gibi bu bayiliği arkadaşlar tüm dünya genelinde yapma imkanınız var. Yani sadece bulunduğunuz bölgede veya belli limitlerde yapmak durumunda değilsiniz. Sınırsız bir şekilde dünya genelinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik yıldız bayilik sistemimize arkadaşlar. Ben uyarıyorum ama lütfen her defasında elinizi kaldırıyorsunuz ama belki çocuğunuz aldı telefonu uyguluyor. Neyse, takılmayalım, devam edelim. Yıldız bayilik sistemi arkadaşlar. Nedir bu yıldız bayilik sistemi? Bir kere öncelikle anlatayım. Bir herhangi bir şekilde bir network marketing sistemi yapısı gibi düşünmeyin. Ee, burayı performansa dayalı bir ödüllendirme sistemi olarak düşünebilirsiniz. Biz burada istiyoruz ki direkt bu noktayla ilgili e, Başarı gösteren e, kişiler, işletmeler daha çok kazansın ve daha da sınırsız kazancın kapılarını açabilecek bir imkandan bahsediyoruz kendilerine. Nedir bu imkan diyeceksin? Arkadaşlar bir bayi olarak başlıyorsunuz ve burada performans gösterdiğinizde satışınızı ikiye katlayacak bir imkan doğuyor sizin için. Bundan faydalanıyorsunuz. Ama size esas heyecanlandıracak yer şurası oluyor. Siz bu bayiliği aldığınız andan itibaren bayilikler veriyorsunuz ve o vermiş olduğunuz bayiliklerin satışlarından da gelir elde edebiliyorsunuz. Ve bunu yine tüm dünya genelinde sınırsız bir boyutta yapma imkanına sahipsiniz. Burası artık tamamen sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Ucu bucağı nereye gideceğini tahmin edemeyeceğiniz boyutlara dönüşebiliyor. Bunlarla ilgili detaylı bilgiyi sıra buraya yönlendiren bayi arkadaşımızdan edinebilirsiniz. Şimdi geldik en önemli noktaya. Peki anlattıklarınız çok cezbedici, çok da güzel, kafama da yattı ama tek bir soru işareti var kafamda. Ben bu işi yapabilir miyim? Bu iş benim için uygun mu? Arkadaşlar bu için, bu iş için bir mühendis olmanıza, bir e, dijital konusunda, e, dijital e, sistemler konusunda çok yetkinliğe vesaireye sahip olmanız gerekmiyor. İki tane özelliğiniz olması yeterli. Bir, gerçekten para kazanmak istiyor musunuz? İki, öğrenmeye ve gelişime açık mısınız? Bizim vermiş olduğumuz, size sağlamış olduğumuz imkanları ilgi alaka gösterip kullanacak mısınız? Çünkü neden bunu bu şekilde tarif ediyorum? İşin yüzde doksan beşlik kısmını biz yapıyoruz arkadaşlar. Peki bayi burada ne yapıyor diyecekler. Bayi burada arkadaşlar bizim platformumuzun dünya genelinde sesini duyurmakla ilgili aslında bizim e, sesimiz, bizim mesajımızın çok daha büyük kitlelerin iyileşmesini, e, iletilmesiyle ilgili oluşturmuş olduğumuz bir mekanizma. Buradaki işin büyük bölümünü yapıyoruz derken biz neyi yapıyoruz? Arkadaşlar herhangi bir şekilde siz zaten çevreniz olması, bir firmayı tanımanız vesaire gerekmiyor. Birazdan anlatacağım nasıl yapacağınızla ilgili. Siz herhangi bir konuda e-ticaret yapmak isteyen bir kişi başvuru yaptığında size salı günü resmi tanıtımı var deyip salı günü oraya yönlendiriyorsunuz. Biz orada zaten işi anlatıyoruz. Herhangi birisi ben bu işin bayiliğini yapmak istiyorum, detaylı bilgi istiyorum lütfen dediğinde Perşembe günü canlı yayınımız var. Gel bu canlı yayına katıl, orada sorularını da sorabilirsin deyip direkt bu canlı yayına davet ediyorsunuz arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Daha sonra eğitimlerini vesaireleri, soru cevap etkinliklerinde her şeyini platform olarak biz burada sağlıyoruz. Peki şimdi kilit soru. Ben nereden bir firma bulacağım? Nereden bu işi yapmak isteyen insanları bulacağım? Şirketleri bulacağım vesaire. Siz bulmayacaksınız arkadaşlar. Onlar sizi bulacak. Peki bu nasıl olacak diyeceksiniz. Özellikle de sosyal medyada, dijital yapılarda size bu işle ilgili nasıl trafik çekeceğinizi öğreteceğiz arkadaşlar naçizane. Bu trafikte de aynen şu an bugünkü eğitime katıldığınız gibi siz de buraya sizi davet eden arkadaşımızı bir gün öncesine, bir hafta öncesine kadar tanımıyordunuz. Ya bir Instagram sayfasında denk geldiniz, ya bir YouTube kanalında, ya bir Facebook sayfasında veya bir TikTok reklamında vesaire. Gördünüz, bilgi almak istiyorum dediniz ve bugün bu toplantıdasınız. İşte biz buna dijitalin gücü diyoruz.
Şu devirde herkes para kazanmak istiyor. Herkes kazançlı bir iş fırsatı peşinde, arayışı içerisinde. Çünkü çok ciddi anlamda herkesin gelire ihtiyacı var. Ve bu şekilde de bu algoritmalar size bu trafikleri yönlendirebiliyor. Bunu neden anlattım size? Bu bir dolandırma, bir kandırma, bir herhangi bir alavere dalavere değil arkadaşlar. Bu bir bilim, bu bir teknik. Siz de bunu kullanmayı öğrendiğiniz andan itibaren siz de bu gücü kullanabiliyorsunuz ve elde edebiliyorsunuz. Onun için bir müşteri problemi, herhangi bir trafik problemi yaşamıyorsunuz. Yeter ki anlattıklarımızı uygulayın. Arkadaşlar size bir yönetim paneli açıyoruz. Bu yönetim panelinde sattığınız mağazalardan cironuzu, kazancınızı anında ekranda görüyorsunuz. Satışını gerçekleştirmiş olduğunuz mağazaların cirolarından elde etmiş olduğunuz geliri anında ekranınızda anlık olarak görüyorsunuz. Bağlamış olduğunuz tedarikçilerden komisyonlarınızı an ve an görüyorsunuz. Yani tüm kazançlarınızı an ve an ekranınızdan takip edebileceğiniz bir panele sahipsiniz. O panelde aynı zamanda eğitimlerde, akademi bölümünden de faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. İşi yapmakla ilgili bir dakika bile yalnız kalmadığınız bir ortam var. Neresi diyecek? Telegram'daki bayi grubumuz. Yüzlerce bayimiz var şu an orada ve direkt hem burada bir içerik havuzu sizi bekliyor işi yapmakla ilgili, hem de hem sorularınızı sorabileceğiniz hem de destek alabileceğiniz, canlı yayınlara katılabileceğiniz bir Telegram imkanından da sizi faydalandırıyoruz. Sosyal medyayı anlattım. Tedarikçi mutlaka hoşunuza gitti. Ben tedarikçiyle nasıl görüşeceğim ama nasıl el sıkışacağım, ürünler nasıl yüklenecek? Hazır tedarikçi eğitimlerimiz var içeride. Bunlardan faydalanacaksınız. Bayilikle ilgili bazı kazançların detaylarını mutlaka merak ediyorsunuz. Ama bu detaylara girsek burası Arap saçına döner bir. Bu toplantı en az iki saat daha uzar. İki. Onun için bu toplantıda bu detayları da zaten detaylarla ilgili biz sizi donanımlı hale getirmekle ilgili sonradan detay eğitimleri sağlıyoruz. Peki bu toplantıda görmenizi istediğimiz ne arkadaşlar? Bu toplantıda görmenizi istediğimiz zaten salı gününden itibaren bizi takip ediyorsunuz büyük ihtimalle. Bizim şirketimiz nerede? Genel merkezi nerede? Vermiş olduğumuz hizmetler neler? Firma olarak güvenilir mi? Geçmişi var mı? Mazisi var mı? Bunlarla ilgili bilgilere sahip oldunuz. Bayiliğe geldiniz, yapmış olduğumuz işle ilgili pazar potansiyeli nasıl? Önümüzde nasıl bir pazar var? Kazanç imkanları yüksek mi? Ve bu işten şu anda ciddi ciddi para kazananlar var mı? Bunlarla ilgili bilgi sahibi olmuş oldunuz ve o saatten itibaren arkadaşlar bu işi yapmakla ilgili bir karar aşamasına geleceksiniz. Bu arada bu eğitimlerin hepsini ücretsiz veriyoruz, bilginiz olsun. Peki, böyle bir işi kurmak için arkadaşlar ne kadarlık bir yatırım yapıyorsunuz? Yatırım diyorum arkadaşlar çünkü kendi işinizi kuruyorsunuz. Buna danışmanlık şirketiniz diyebilirsiniz, e-ticaret bayiliği diyebilirsiniz. İstediğiniz gibi bunu isimlendirebilirsiniz. Sizin için karşınıza iki tane paketle çıkıyoruz. Bu paketlerden bir tanesi biraz önceki saymış olduğum gelirleri size sağlayan salt e-ticaret paketi. Ve fiyatı arkadaşlar tek sefer ödemeyle on altı bin T L'ye sahip olmanızı sağlıyor. İkinci paketimiz hepsi bir arada paketi arkadaşlar. Ve benim size tavsiye edeceğim paket bu olacaktır. Birazdan da sebeplerini size sıralayacağım.
E-ticaret bayilik paketindeki bütün gelirleri kapsıyor ve üzerine de arkadaşlar bizim şu anki fiyatı on iki bin T L olan her şey dahil e-ticaret mağazamızda sadece ve sadece dört bin T L farklı almanızı sağlıyor. Ve bu mağaza direkt anahtar teslim sizin on binlerce ürünle e-ticarete başlamanıza imkan tanıyor arkadaşlar. Peki ben size neden bu paketi tavsiye ediyorum? Üç tane önemli nedeni var. Bir, arkadaşlar siz bu mağazadan hiçbir şey yapmayın. Sadece kendi evinizin alışverişleri için bile kullansanız mağaza kendi kendine amorti ediyor. Birinci neden. İkinci neden, e-ticaret, Stoks e-ticaret çığ gibi büyüyor gidiyor ve artık bizim şu anki platformumuzda insanlar evinden çalışarak aylık elli bin T L'nin bandının üzerinde yüz bin T L'yi geçen mağaza sahiplerimiz var. Bu şekilde gelir elde eden mağaza sahiplerimiz oluşmuş vaziyette. Siz neden böyle bir fırsatı değerlendirmiyorsunuz? Hatta eşli alanlar birisi Stoks e-ticaretle ilgilenirken diğer eş gelip burada bayilik yapabiliyor. Baba oğul alabiliyor, anne kız alabiliyor vesaire. Bu şekilde işbirlikleri yapılabilen birçok imkan oluyor. Siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Ama benim için bir satışçı olarak en önemli sebep üçüncü neden. Üçüncü neden de arkadaşlar, eğer bir işte ne kadar uzmansanız, ne kadar o konu hakkında bilgi sahibi olursanız ve araçlarınız ne kadar kuvvetli olursa siz çok daha fazla satış gerçekleştirirsiniz. İşte bunun yolu da bir mağaza sahibi olmaktan geçiyor. Şimdi siz herhangi bir işletmeye veya bireye mağaza satışı gerçekleştirdiğinizde ilk soracağı soru arkadaşlar size direkt bir örnek mağaza var mı görebilir miyim? Eğer senin kendi mağazan yoksa Ali'nin, Veli'nin, şirketin mağazalarını örnek vermekle ilgili göstereceksin. Ama kendi mağazan varsa al kardeşim bu şifrem, bu da kullanıcı adım. İstediğin gibi gir bak ve istediğin tüm soruları da bana çekinmeden sorabilirsin diye dediğinizde zaten bir, iki, sıfır, üç, sıfır önde başlıyorsunuz. Bu özgüvenle iş yapmak hiçbir şey yerini tutamaz. Onun için benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle böyle de bir fiyat farkı varken bu paketi almanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar fiyat güncellemelerimizle ilgili size bilgi vereyim. Arkadaşlar bu şu an son fırsat. Aslında yayınlandı ekranlarda yeni fiyatlar. E-ticaret bayilik paketimiz tek başına yirmi beş bin T L oldu arkadaşlar. Şu an on altı bin T L aldığınız paket yirmi beş bin T L oldu bilginize. Hepsi bir arada paketimiz ise yirmi bin T L yerine arkadaşlar otuz beş bin T L oldu. Ama siz şu an bu fiyatlardan alma imkanına sahipsiniz. Benim size tavsiyem tabii ki yapmak istiyorsanız acele etmenizi ve direkt bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Peki nasıl alıyoruz? Sizi buraya davet eden bayi arkadaşımıza ben başlamak istiyorum diyorsunuz. Hemen birkaç bilginizi alarak size bir satın alma linki gönderiyorlar. Bu satın alma linkine tıklayarak arkadaşlar ister havale ile, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla dokuz taksitte, isterseniz de alışveriş kredisine başvurarak otuz altı aya parça parça bölerek ödeyebileceğiniz şekilde direkt hemen kendi işinizi bugün başlatabiliyorsunuz. Hem de öyle bir iş ki arkadaşlar, özgür iş hayatının başladığı yerde olacaksınız. Ne demek?
Zamandan, mekandan bağımsız, istediğiniz zaman, istediğiniz yerden, kaybetme korkusu olmadan, giderdi, masraftı vesaireydi, bunların hiçbirine karışmadan sadece ve sadece kazanç elde edebileceğiniz bir işle tanışacaksınız. Dediğim gibi toplantının ortasında da bu iş belki de hayatınızda dönüm noktası olacak, size güzellikleri de başlatacaktır. Şu an birçok bayide biz bunu yaşıyoruz. İnşallah siz de onlardan biri olursunuz diyerek toplantının bu bölümünü tamamlayayım. Evet, şimdi bakalım kaç dakikada bitirmişiz. Gayet güzel. Saat on olmuş. Hemen arkadaşlar ben siz sorularınızı yazın. Bayağı da soru gelmiş herhalde. Eğitimlerle de ilgili bir iki ekran paylaşıp hemen sorularınıza geçeceğim. Peki bunu aldığınız andan itibaren <clears throat> burada bir ekrana görüntü geldi mi?
Geldi başkanım.
Bayilikle ilgili arkadaşlar hemen akademi kanalındaki zaten bir sürü eğitim var. E-ticaretin tüm konularıyla ilgili arkadaşlar bilgi sahibi olmuş olacaksınız ve bunlarla ilgili tüm bilgilere donanımlı hale geleceksiniz. Bunları göreceksiniz zaten. Burada detaylı kazanç eğitimleri vesaire, tecrübem yok, nasıl yapacağım, bunlarla ilgili hepsine sahip oluyorsunuz. Hemen şuradan bir tane örnek basalım. Direkt şuradaki e-ticaret bayilik kanalına. Neden e-ticaret bayiliği? Bu iş neden çok... Evet. Bunlarla ilgili bir sürü detayı görüyorsunuz. Ama ben size şuradan genel bir gösterim yapmak istiyorum. Şimdi oynatma listelerine gelelim. Evet, şurası. Arkadaşlar direkt tedarikçilerle ilgili. Tedarikçi nasıl bağlanacak, nasıl girecek, tedarikçi eğitimi, tedarikçinin dikkat etmesi gerekenler vesaire burada size sunuluyor. İşletmelere e-ticaret mağazaları satıyoruz. Onlarla ilgili videoları burada buluyorsunuz. Bireysel stok ticarette piyasada zaten bunun bir eşi benzeri yok. Avantajlarımız neler? Bunları hazır elinizde bulundurabiliyorsunuz. Direkt sosyal medyada müşteri bulma derdi olmadan o müşterilerin size gelmesini nasıl sağlayacağınız bu eğitimi hazır olarak buluyorsunuz. Bu işte başarılı olmuş insanların direkt tecrübelerinden faydalanabileceğiniz tecrübe paylaşım programlarını zaten sizin için servis ediyoruz. Burada bu başarıları yakalamış, bu kazançları elde etmiş insanları artık sizin karşınıza sahneye alıp tamamen bunlarla ilgili canlı örnekleri size paylaştık ve paylaşmaya da devam ediyoruz. Stok ticaretle ilgili satacağınız ürünlerle ilgili tüm detaylı arkadaşlar burada bölümleri, videoları göreceksiniz. Direkt tüm size sorulacak olan sorularla ilgili burada hazır kısa kısa sorulara cevapları bulacaksınız arkadaşlar. Sizin için de bunlar özel hazırlanmış vaziyette. Yani kısacası geldiğinizde ben ne yapacağım, nereden başlayacağım diye bir derdiniz olmadan bu şekilde başlayabileceğiniz bir iş imkanından bahsediyorum.